Tanrılar zalim ve nefret dolu olduğu için yaralanır ve yaşlanırız.
Belki de ruhumu şeytanın sunağına yatırmalıyım.
Tüm dünyayı elde edip kendi ruhunu kaybeden adamın kazancı nedir? Güzelliği için kendini şeytana satan bir ruhun çöküşünü izlemek sizce de hazin değil midir? Oscar Wilde'ın Dorian Gray'in Portresi adlı felsefi romanı ahlaksal bir çöküşün hikayesidir. Dış güzelliğin her şeyden üstün tutulmasının trajik sonuçlarını gözler önüne seren bu kitap, aynı zamanda bireyin kendi bedenine duyduğu aşırı ilginin onu nasıl değiştirdiğini, nasıl bir sefalete sürüklediğini çarpıcı bir şekilde anlatır. Kitap, ressam olan Basil Hallward ile onun yakın arkadaşı Lord Henry'nin aralarında yaptığı konuşmayla başlar. Bu esnada Basil'in çizdiği portreyi gören Lord Henry, tablodaki kişinin kim olduğunu sorarak onunla tanışmak ister. Basil, Lord Henry'nin kötü etkileyeceğini düşündüğü için modelini onunla tanıştırmak istemez. Ancak o sırada Dorian Gray stüdyoya gelir ve ressam onları tanıştırmak zorunda kalır. Saf bir güzelliğe sahip olan Dorian Gray, herkes tarafından çok yakışıklı biri olarak görülen genç ve iyi bir delikanlıdır. Lord Henry Wotton'la tanışır tanışmaz, konuşmalarıyla karşısındakini büyüleyen bu adama büyük bir ilgi duyar. Adamın özellikle gençlik ve güzellik üzerine yaptığı konuşmalar Dorian'i derinden etkiler. Ressamın tabloyu tamamlamasıyla kendi portresine bakan Dorian Gray, tablodaki güzelliğine aşık olur. Ancak içini bir hüzün kaplar. Çünkü kendisinin zamana direnemeyeceği, fakat tablodaki yüzün hep aynı kalacağı düşüncesi onu mahveder. Dorian kendisinin değil de tablonun yaşlanmasını diler. Bu uğurda ruhunun cehenneme bile gitmesine razı olan Dorian'in dileği kabul edilir ve tablodaki resim yaşlandıkça Dorian hep genç kalır.
Dorian, insanlar sağduyu yüzünden ölür. O sırada bir fırsat kaçar. Hayat bir andır. Ötesi yoktur. İşte bu yüzden onu en güçlü alevinle yakıp kül et her zaman.
Romanı daha iyi anlayabilmek için Narkisos mitine bakmamız gerekiyor. Çünkü kitap birçok yönden Narkisos mitinin modern bir şekilde yeniden anlatımıdır. Her iki hikayede de güzellik kavramı üzerinde durulur. Narkisos ve Dorian herkes tarafından hayran olunan ancak hiç kimseye yüz vermeyen iki karakterdir. Hem Dorian Gray hem de Narkisos'un kendilerini taparcasına sevmeleri aynıdır. Narkisos sudaki yansımasına aşık olmuştur. Dorian ise Basil adlı ressamın yaptığı kendi tablosuna. Mitolojiye göre çok güzel bir peri kızı olan Eko bir gün avlanan bir avcı görür. Narkisos adındaki bu avcı çok yakışıklıdır.
Eko bu genç avcıya ilk görüşte aşık olur. Ancak Narkisos bu sevgiye karşılık vermeyerek peri kızının yanından uzaklaşır. Günden güne eriyip kara sevda ile 40 düğüm olan Eko içine kapanarak ölür. Olympus Dağı'nda yaşayan tanrılar bu duruma çok kızar ve Narkisos'u cezalandırmaya karar verirler. Günlerden bir gün Avizindeki Narkisos susamış ve bitkin bir vaziyette bir nehir kenarına gelir. Buradan su içmek için eğildiğinde sudan yansıyan kendi yüzünü ve vücudunun güzelliğini görür. Onun da daha önce fark edemediği bu güzelliği karşısında adeta büyülenir. Kendini beğenmişliği saplantı derecesine dönüşür ve Narkisos kalan ömrünün tamamını yansımasını izleyerek geçirir. Sudaki yansımasına daha yakın olmak için suya eğildiğinde düşerek boğulur. Narkisos'un Eko ile yaşadıkları, Dorian Gray'in ileride göreceğimiz Sybil Vane ile yaşadıklarıyla benzerdir. Her iki karakter de kendi güzelliklerini keşfedince narsist kişilikleri ortaya çıkar. Dorian, tablodaki gibi sonsuz gençlik ve güzelliğe sahip olma dileğinin kabul olmasıyla kötü birine dönüşür. İçinde barındırdığı narsistik çekirdek açığa çıkacak ortamı bulmuştur artık. Çünkü güzellik bir güçtür ve bu güç ona boşuna verilmiş olamazdır.
Bir günahtan kurtulmanın tek yolu ona teslim olmaktır.
Adını Narkisos mitinden alan narsisizm terimi, psikoloji dünyasında kendi öz saygılarını devam ettirmek için başkalarından onay arayan bireyler için kullanılır. Bu kişilerin kendileri için önemli olan birinden aldıkları onay öz saygılarını arttırırken, aradıkları onayı bulamamak öz saygılarına zarar verir. Bireyin dışarıdan beklediği bu onaylanma ihtiyacının yaşantılanması normal narsisizmdir. Ancak kişi çabasının ardından kendince hak ettiği değeri alamayınca narsistik yaralanma yaşayabilir. Narsisizm daha patolojik boyutlarıyla ele alındığında narsistik kişilik bozukluğu ya da patolojik narsisizm olarak adlandırılır. Ruhsal Bozuklukların Tanısal ve İstatistiksel El kitabına göre narsistik kişilik bozukluğu olan bireyler abartılmış bir kibir duygusuna sahiptirler. Bu kişiler yetenek ve başarılarını abartırlar. Ayrıca diğer insanlardan da bu abartılmış yetenekleri için saygı ve onay beklerler. Genelde başarı, zeka, güzellik ve ideal aşkla ilgili sınırsız fantazilerle meşguldürler. Bu kişiler herkesten farklı olduklarına, tek ve biricik olduklarına inanırlar ve diğerlerinin de kendilerinde olan bu farklılığı fark etmesini beklerler. Narsistik kişilerin idealizasyon, değersizleştirme ve mükemmelliyetçilik gibi özellikleri onların savunma mekanizmalarıdır. Bunlardan ilk ikisi birbirini tamamlar niteliktedir. Narsistik kişiler kendilerini idealize ettiklerinde diğerlerini değersizleştirirler. Tam tersi kendilerini değersizleştirdiklerinde de diğerlerini idealize ederler.
İlişkiler için konuşacak olursak bu kişiler karşı cinsten olanı kolay kolay beğenmezler. Kendilerine en safiyane duygularla gelen taliplerini bile acımasızca reddederler ve bu reddedişten müthiş bir haz alırlar. Çünkü kendilerini idealize ettikleri için onlara denk ve benzer biri yoktur. Bu konumdaki bireyler adeta tanrı ya da tanrıça gibidirler. Bu kişiler karşı cinsten birine aşık olduklarında ise onu taparcasına severler. Kendi benliklerini değersizleştirdikleri için idealize ettikleri sevgililerine hastalıklı bir şekilde saplanıp kalırlar. Narsistik kişiler konuşurken her zaman en iyiden söz ederler. Örneğin narsistik bireyler en iyi erkek arkadaşıyla çıkmaktadırlar ya da izledikleri filmin yönetmeninin en iyi yönetmen olduğunu, onun yeteneğinin tapılasıca bir yetenek olduğunu savunurlar. Mükemmelliyetçiliklerine gelince narsistik bireyler kendilerini gerçekçi olmayan ideallere göre değerlendirirler. Bunun sonucu olarak ya kendilerini bu ideallere ulaştıkları konusunda ikna ederler ki bu kibirli bir sonuçtur, ya da eksiklikleri olan bireyler olduklarını kabul etmektense doğuştan kusurlu olduklarına, bedbaht bir kadere mahkum olduklarına inanmayı tercih ederler ki bu da depresif bir sonuçtur. Mükemmellik ihtiyacı kişinin kendini veya başkalarını eleştirmesi ya da kişinin belirsizlikler yüzünden hayattan zevk alamaması şeklinde dışsallaştırılır. Dorian karakterinde bu mükemmelliyetçi tutumu en aşırı düzeyde görüyoruz. Dorian Gray, küçük bir tiyatroda oyuncu olan Sybil Vane adında bir aktriste aşık olur. Bunda Sybil'in dış güzelliği ve özellikle tiyatro yeteneğinin payı çok büyüktür. Kızın da ona karşı aynı hislere sahip olduğunu öğrenince nişanlanırlar. Kızın tiyatro yeteneğini Basil ve Henry'e anlatıp onları tiyatroya davet eder. Sybil ilk kez o gece hiç oynamadığı kadar kötü oynar. Arkadaşları Sybil'i çok feci eleştirir. Dorian bu eleştiriden sonra Sybil'e aşkının bittiğini söyleyip onu terk eder. Bu olayda iki noktaya odaklanmamız gerekiyor. Birincisi Dorian'la ilgili olan kısım ki bu onun idealize ettiği bir insanı en küçük hatasından dolayı gözünü kırpmadan harcamasıdır. Demek ki Dorian gerçekte Sybil'e değil, Sybil'in kendisinde hissettirdiklerine aşık olmuştur. Narsist kişiliği mükemmel olmayan bu gibi kusurlara tahammül edememiştir. İkincisi Sybil ile ilgili olan kısımdır. Sybil Vane kendine ait bir hayatı olmayan, yoksul bir aileden gelen, sürekli olmak istediği karakterleri hayal eden biridir. Tiyatro yapma sebebi de bu yaşamak istediği hayatları deneyimlemektir. Bu yüzden büründüğü rolleri sahnede başarıyla sergiler ve içinde tatmin yaşar. Ancak Dorian'le tanışıp kendisinin de bir hayatı olduktan sonra sahnedeki karakterleri yerine getiremez. Çünkü gerçek duyguları hissedince karakterlerin sahte duygularını hissedemez olur.
Aslında Oscar Wilde burada sanatın gördüğü misyonun alegorisini yapıyor. Sanatçı erişemediklerini, olmamışlıklarını sanata döker. Eğer gerçek hayatta bütünlük hissedebilseydik şiir yazmaz, tiyatroda başarılı performanslar sergilemezdik. Eğer biriyle gerçek anlamda bir tamamlanmışlık hissini yaşasaydık, üretkenliğimiz dururdu. Sybil Vane de gerçek aşkı bulunca sahte aşk rolünü yerine getiremez ve kusursuz sanatı yara alır. Böyle olunca da mükemmelliyetçi olan Dorian tarafından terk edilir. Bu acımasız reddedilmenin acısıyla Sybil intihar eder. Dorian ölüm haberine üzülmez. Ancak yaptığı bu kötülük tablosuna yansır ve tablo gittikçe çirkinleşir. Tablo esasında Dorian'ın ruhunu yansıtır. Hayatta işlediği günahları ruhunu kararttıkça tablodaki güzelliği korkunç bir hal alır. Bunu fark eden Dorian portresini kimsenin göremeyeceği bir yere kaldırır.
Hislerimizden korkmamalıyız Sib.
Sadece masumiyetlerini veren ve sonra ne hale düştüğünü gördüğüm kızlar oldu.
Seni seviyorum.
Dorian Gray'in Portresi kitabında Oscar Wilde'ın kendi kişiliğinin farklı yönlerini görüyoruz. Yaşadığı dönemde cinsel tercihinden dolayı aykırı görülüp dışlanan Oscar Wilde, bu özelliğini ressam Basil Hallward'a giydirir. Dorian Gray'e aşık olan Basil karakteri, Oscar Wilde'ın estetik yönünü ve vicdanlı tarafını temsil ediyor. Lord Henry karakteri, Wilde'ın kendini şehvete ve şeytana teslim etmek istediği tarafını ve Dorian Gray ise Oscar Wilde'ın kendisini temsil ediyor. Dorian roman boyunca bu iki karakter arasında gidip gelir. Yaptığı kötülüklerden, yaşadığı aşağılık hayattan vazgeçip tevbe etmesini isteyen Basil'i dinlemek yerine ona hazzı ve zevki telkin eden, hiçbir değerin olmadığını fısıldayan Henry karakterini dinlemeyi tercih eder ve Lord Henry ile beraber sefil bir hayata gömülür. Lord Henry Wotton hedonisttir. Onun felsefi görüşü hayattaki her şeyden haz almaktır. Kutsal değerleri hiçe sayar ve kendisini en değerli varlık olarak görür. Dorian Gray'in narsistik kişiliği onu Lord Henry'e yaklaştırır. Çünkü Dorian'in kendine aşık olduktan, yani kendi idealine ulaştığını zannettikten sonraki bilinci onu hedonizme sürükler. Zamanın bir gün bütün güzelliğini alacağını, onu yaşlandıracağını bildiğinden ruhunu şeytana satıp kendini hazza adar. Fakat bu sürecin sonunda Dorian Gray her geçen gün çirkinleşen tablodaki haline de katlanamaz. Çünkü kendi ruhunun bu şekilde çürümesi ideal güzelliğine zarar veriyordur. Dorian kendi idealine giden yolda önüne çıkan her şeyi ve herkesi harcamaya hazırdır artık. Nitekim portreyi yapan ressamı öldürür. İyice hezeyanlara kapılan Dorian bir gece portresini de yok etmek ister. Yani aslında kendi ruhunu, vicdanını, kendi varlığını ortadan kaldırmak ister ve bıçağı kalbine saplar.
Hizmetçiler Dorian'ın odasına girdiğinde onun çarpık ve çirkin bedenini görürler. Tablo ise eski güzelliğiyle öylece duruyordur. Oysa herkes öldürür sevdiğini. Bunu böyle bilin. Kimi hazin bir bakışla öldürür, kimi latif bir sözle. Korkaklar öperek öldürür, yürekliler kılıç darbeleriyle.